Hoş geldiniz, bu videoda 8 Aralık 2021 altın fiyatları ne kadar oldu bundan bahsedeceğim. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz.
Gram altın ne kadar? Alış fiyatı 784 TL 41 kuruş, satış fiyatı 784 TL 60 kuruş.
22 ayar bilezik gramı alış fiyatı 712 TL 2 kuruş, satış fiyatı 716 TL 95 kuruş. Cumhuriyet altını alış fiyatı 5007 TL, satış fiyatı 5080 TL. Yarım altın alış fiyatı 2505 TL, satış fiyatı 2558 TL. Çeyrek altın alış fiyatı 1251 TL, satış fiyatı 1275 TL. Reşat altın alış fiyatı 5039 TL 47 kuruş, satış fiyatı 5112 TL 95 kuruş. 22 ayar altın gramı alış fiyatı 709 TL 65 kuruş, satış fiyatı 737 TL 9 kuruş. Altın fiyatlarının düşmesi dileğiyle, başka videolarda görüşmek üzere.